Şemsiye de kendimiz bakıyoruz değil mi?
Alköy'ün yaylası şu anda. Köyde elektrik falan var artık. Yollar da fena değil. Gayet güzel. Ama yaylacı olarak sadece iki tane nakırcı var. Cemil abinin Hakan diye bir arkadaş. Şu an sıcaklık sanırım yedi sekiz derece anca var. <laughs> Buz gibi ve rüzgar esiyor. Soğuk bir hava. Sonuçta yayla rüzgar sesi çok geliyor eminim ki. Hakan Usta'nın yaylası.
Evet.
Bu da bizim Ali. Yusuf. Nasıl yayla hayatı oğlum?
İyi.
Memnun musun? Babana yardımcı oluyor mu?
Evet, bazen acık olsun. <laughs>
E, televizyonunuzda var. Televizyon falan çalışıyor mu burada?
Yok.
Çekiyor mi?
Televizyon var da su inmiş abi ya.
He, çalışmıyor ha şimdi yani.
Şu anda çalışmıyor.
He. Sait, sen de bak hele ya.
Evet. Ben de bakayım. Merhaba.
İşte hayatın en doğal hali.
Bak yaylada o biçim çay.
Tabii zorluklar var ama artık yaylada elektrik var.
Doğayla mücadele halinde buradaki insanlar.
Görüyorsunuz. Ya şimdi buna şükür daha şimdi elektrik elektrik var Ali ya.
Aynen.
Tabii abi eskiden burada yoktu.
Elektrik ne demek biliyor musun?
Baba bak fare bile orada geziyor.
Hani nerede?
Valla yavru.
Çekebilirsin Adem abi.
Hani kaçtı gö göremedim.
Dur gelecek gelecek. Bak ha geliyor bak şeyde.
O gitti daha gelmiyor.
Bak olur olur.
Dışarıdaki hava.
Tam şeyin kapının üstünde.
Kapının üstündeki şu an.
He, aynı. <laughs> Oynatıyor oraları bak. Kapatayım şunu. Hakan Usta Allah'a ısmarladık.
Yani ben
Güle güle abi, hoş geldin.
Çay için teşekkürler.
baktım şey yok orada.
Afiyet olsun.
Eşime işi yok.
Yusuf sen de bir bak oğlum.
Sadece arada şey yapmışlar ama
Hadi çay için teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol, babana yardımcı ol. Soba da yanıyor güzelce.
Helal olsun.
Oh.
hadi iyi akşamlar.
Hadi Hakan abi hayırlı akşamlar.
Haydi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hakan Usta Allah'a ısmarladık.
Bir gün uğrayak da bir
Evet, burada akşam oldu. Hey, lamban da yanıyor.
buraya bak burada burada bir çay
Ha, bu lamba mı sıkıntı yapıyor yine?
Hı hı.
içmek lazım ya.
Baksana titreme de yapıyor.
Allah Allah, bir şey için, içindeki şey mi bitiyor acaba?
Başım neyle bırak git.
Evet. Haydi Allah'a ısmarladık Hakan Usta.
Güle güle abi, hoş geldin.
Haydi.
Oo, oo, gel.
Onun fare nasıldır Hakan abi? Ampulü sert mi?
Şu an tabii gece oluyor. Rüzgar sesi de geliyor. İki tane lamba var şeyde. Başka da yok. Keşke birkaç tane daha olaydı. Ula gittiniz mi ula? İnsan bir bekler ya. Geç. Geç. Tabii çizmeleri giydik. Yağmur yağmış berbat. Çamur komple. Görünmüyor karanlıktan da. Ali ne diyorsun orada Ali? Böyle bir daha çekeyim ama görünmüyor ki. Tamam, bu kadar yeter ya.